Evrim bağlamında söylenen her şey aslında kurgudur. Aslında tahmindir. Fakat öyle katiyetle konuşuyorlar ki muhatapları, ya bu adamlar oradaki o cansız varlık nasıl canlı varlığa dönüştü? Laboratuvar katiyetiyle bunu görmüş bir adam zannediyor muhatap. Bir algı oluşturdular ya, o rüzgarla gidiyorlar. Müslüman da kelamdan, akideden, felsefeden haber olmayınca saman çöpü gibi onun önünde savruluyor, gidiyor. Onun için ben kardeşlerime üstadın, Büyük Doğu mimarının külliyatının 3 aşamada mutlak ve muhakkak okunmasını yıllardır tavsiye ediyorum, telkin ediyorum. Müslümanda evvela bir özgüven olacak. Yalnız başına milyonların içerisine girebilirim. Allah görüyorsa, Allah Teala işitiyorsa Firavun ne hükmü var? Eğer ölümümüz mukadderse zaten öleceğiz. Eğer Allah Teala bizi teyit edecekse o zaman hiçbir güç ve kuvvet karşımızda duramaz. Yani Müslüman özgüven sahibi olacak. O Allah'ın düşünmek için yarattığı beyin nasıl çalışacak? Mevzuları, meseleleri İslam aklıyla nasıl idrak edeceksin? Küfrün aklını bir daha ayağa kalkamamak üzere nasıl kündeye getireceksin? İşte mesele. Onun için Büyük Doğu Külliyatıyla sen o İslam aklını inşa et. Sonra seyreyle bak nasıl yukarıya doğru dizdikleri o küplerin altından bir tanesini aldığında hepsinin yere serildiğini göreceksin.